Ah ah, genç olmak çok güzel mi gerçekten? Sınavlar, kaygılar yetmezmiş gibi bir de ekonomik sıkıntılar. Durum böyle olunca ne yapacağım diye düşünen gençleri düşündük ve onları Free Zone güzelliklerimizle tanıştırdık. 26 yaşından önce Free Zone'lu olmaya davet ettik.
Sen de FreeZone'a gel, gençliğini başka başka güzelliklerle yaşa.
Birçok kaynaktan beslenerek 18-26 yaş arası hedef kitlemizin davranış ve tüketim alışkanlıklarını inceledik. Mesajlarımızı görseler çok mutlu olacaklardı. Hedef kitlemizin %100'üne ulaşmalıydık. Ama Adblocker kullanıyorlardı. Türkiye'de bir ilki başardık, Adblocker'a bile takılmadık. Acceptable Ads Committee ile iletişime geçerek kabul edilebilir reklam kriterlerine uyum sağladık. Onlar yaşa takılmadan FreeZone'lu olsun diye hep takıldıkları platformlarda reklam kokmayan doğal içerikler ürettik. Spotify'da podcastlere, oyunların içine entegre olup konunun bir parçası olduk. Her zaman söyleyecek sözü olanlara da alan açmayı unutmadık. Herkesin değil, onların olduğu yerlerde olduk. Ve tüm bunların sonucunda gençlik segmentinde total pazar payımız iletişim öncesine kıyasla 14 puan, geçtiğimiz sene aynı döneme kıyaslaysa 18 puan yükseldi. Google aramalarında FreeZone'un aranma hacmi %46 arttı. YouTube'da içeriğimizi başından sonuna kadar tam 12 milyon kişi hiç sıkılmadan izledi. Google Ad Recall %4,7, Awareness skoru %5 ve Consideration skoru %4 arttı. Gençler güzelliklerimize düştü, fayda kullanım oranımız %18 arttı. Ah bu gençler! Onlar gençliklerini doyasıya yaşasın diye uğraşırken biz FYT'lilerin de tesellisi etkin, başarılı ve ilkleri içeren bu kampanya oldu.